Hepinize merhaba dostlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Mafia 2 Definitive Edition Türkçe yamasını kurulumunu göstereceğim. Videoya geçmeden önce like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın ve yandaki zil butonuna da basmayı unutmayın ki bildirimler sizlere önceden gelsin. Şimdi açıklama kısmındaki verdiğim linke gidiyorsunuz ve karşınıza bu sayfa gelecek. Bu sayfada neler yapacağız onu göstereceğim. Hadi bakalım. Şimdi birazcık aşağıya iniyoruz. Sayfa karşımıza geldi. Biraz aşağıya ineceğiz. Burada doğrulamayı yaptıktan sonra yamayı indirebilirsiniz kısmı var. Şurada bakın sağ altta. Ben robot değilim'e basıyoruz bir kere. Burası tik oldu. Tik olduktan sonra yamayı indir butonu var burada. Buraya basıyoruz bir kere. Ve dosyamız bu şekilde iniyor arkadaşlar. Şimdi burayla işimiz bitti. Burayı ne yapacağız? Kapatacağız. İndirdiğimiz dosyayı arkadaşlar. Şurada hemen benimkisi Mafia 2 Definitive Edition Türkçe yama. Buradan sağ tık yapıyoruz. WinRAR ile aç diyoruz. Aç dedikten sonra arkadaşlar isterseniz WinRAR'da da açabilirsiniz. İsterseniz normal klasörden de açabilirsiniz. Hiç fark etmez. Buradan geliyoruz. Mafia 2 Definitive Edition klasörüne tıklıyoruz. Burada iki tane dosya var. Edit ve PC. Bunları oyunun kurulu olduğu yere atıyoruz arkadaşlar. Buradan Steam'e geliyoruz. Tamam mı? Kütüphane diyelim. Buradan Mafia 2 Definitive Edition'ı buluyoruz. Daha sonra oyunun üstüne sağ tık yapıp yönet ve yerel dosyalara göz at diyoruz. Evet, klasörümüz geldi. Klasörümüz gelmiş oldu. Şunu böyle yapalım, tamam mı? Bunu sağa alalım. Nerede diğer dosya? Şurada. Şimdi bu ikisini böyle yapıyoruz. Tamam mı? Bu ikisini böyle yaptıktan sonra indirdiğimiz klasördeki şu, bakın tekrardan gösteriyorum. Mafia 2 Definitive Edition klasörüne giriyoruz. Burada Edit ve PC diye iki tane dosya var. Bunları alıyoruz. Hop, oyunun içine, oyunun kurulu olduğu yere atıyoruz. Hedefteki dosyaları değiştir diyor. Evet, değiştir diyelim. Evet, ne oldu? Türkçe yamamız kurulmuş oldu arkadaşlar böylelikle. Şimdi oyun içinden sizlere göstereceğim. Bununla da işimiz bitti artık. Evet arkadaşlar. Şimdi oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna geldik. Bakın oyunumuz tamamen Türkçe.
Ses. Evet, sesimizi kıstık arkadaşlar. Ses efektlerini de birazcık kısalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunumuz tamamıyla Türkçe olmuştur. Zaten görüyorsunuz ekranda. Hikaye, indirilebilir içerik, ekstra ayarlar, çıkış, bu kadar. Hikaye, kolay, orta, zor, ayarlar, görüntü, genel ayarlar yüksek, monitör, görüntü modu, hepsi var arkadaşlar. Evet, oyunumuz gayet başarılı bir şekilde Türkçe oldu arkadaşlar. Neyse. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. See you again buralar.